Seçeneksiz değilsin Türkiye. Üçüncü bir yol var önünde. Bas mührü memlekete. Gönül kavuşsun son günlerde.
İşte umutsuz bir Türkiye'de biz ne hazine yardımı alan ne de belediye yardımı alan bir partisiyiz. Biz gönüllülerin kurduğu bir partiyiz. Tıpkı Ecevit'in yaptığı gibi külüstür bir arabayla eurosuz, dolarsız memleketi dolaşıp milletin derdiyle dertlenmek istiyoruz. Tencerede aş mı kaynar, taş mı kaynar? Tencerede et mi pişer, dert mi pişer? Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çözüm üretmeye çalışıyoruz millete. Memleket Partisi'nin bunlardan farkını anlatmaya çalışıyoruz.